Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kısa kısa hısımlık türleri ve derecelerinden ve hısımlığın önemli bazı bilgilerinden bahsedeceğim. Ee, geçtiğimiz yıllarda birkaç kere sınav sorusu olan bir e, konu başlığı olduğu için bunun da üzerinde durmakta fayda var. Şimdi bir kere öncelikle şunu bir hatırlayalım. Hısımlığın üç tane ana türü var arkadaşlar. Üç ana türü dediğimiz işte kan hısımlığı, kayın hısımlığı ve evlat edinmeden kaynaklı hısımlık. Bunların temelde tanımını bilin. Daha çok kan hısımlığı üzerinde durmamız gerekecek. Kan hısımlığı doğum yoluyla ortaya çıkan bir hısımlık türüdür. Şimdi zaten burada örnek soy ağacımızdan açacağız konuyu. Kayın hısımlığı da evlenme yoluyla eşinin kan hısımlarıyla aranda oluşan hısımlıktır. Evlat edinme de mahkeme kararıyla birinin evlat edinmesi, edinilmesi sonucu oluşan bir hısımlıktır. Yani ya kan doğumla e, ya da evlenme ve mahkeme kararı gibi çeşitli yollardan hısımlık oluşabilir diyebiliriz. Kan hısımlığı önemli. Kan hısımlığında dikkat etmeniz gereken birinci konu arkadaşlar. Özellikle kardeşler arasında ortaya çıkan ve bir sınava konu olan bir tam kan yarım kan hısımlığı var. Tam kan yarım kan hısımlığını şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. İki kardeş de anne de baba da ortaksa, her ikisi de ortaksa tam kan hısımlığı oluyor. Anne bir diyorsa bu baba ayrı demektir. O zaman yarım kan olur. Ya da baba bir diyorsa bu anne ayrı demektir. Bu ne demek? Bu da yine yarım kan hısımlığı. Yani anne ya da babadan sadece biri ortaksa yarım kan hısımlığı ortaya çıkıyor. Her ikisi de ortaksa tam kan hısımlığı ortaya çıkıyor diyebiliriz. Bu aklımızın bir köşesinde dursun. Ha, hısımlık. Burada tabii ki üst soy, alt soy ve yan soy olarak ayrılıyor. Ben buradaki haritamda arkadaşlar derece, alt, üst ve yanı izah edip dereceyi anlatabilmek adına hatlar çıkarttım. Şimdi buradaki kendi üzerimden gidersem ben Alper Haci olarak benim üst soy isimlerim benim kimden geldiğimi gösterir. Yani anne babam ve onların babaları ve anneleri diyebiliriz üst soy. Benim alt soy isimlerim, burası üst soy olmuş oluyor. Benim alt soy isimlerim ise arkadaşlarım kimler benden geliyor gösteriyor. O da çocuklarım ve torunlarım olarak gruplandırılabilir. Bunlar da alt soy hısımları olarak addedilebilir. Sakın şunu düşünmeyin. Hani mesela yeğenim alt soy mu? Hayır.
Ya da amca, hala, teyze, dayı alt soy mu? Hayır değil. Onların hepsi arkadaşlar, yani buraya düz hat deniyor zaten, bakın kim kimden geliyor noktasında bir düz hat çıkartılıyor, alt ve üst diye ayrılıyor. Burası tamamen kalan bölüm yan soy olarak nitelendiriliyor. Amca, hala, teyze, dayı, kuzen, kardeş, yeğen aklınıza gelebilecek kalan hepsi yan soydu. Derece hesabını nasıl yapıyoruz? Şu gördüğünüz haritayı kafanızda çizebildikten sonra, bu resmi hatırlayabildikten sonra kaçıncı derece olduğu meselesi kolaydır. Bunların hepsi kan ısımlarım. Üst, alt ve yan diye ayırıyorum ve derece hesabı yapmak için çizgi. Benim anne babamla aramdaki hısımlığın türü üst soy, kaçıncı derece türü ve derecesi dediğimizde bir çizgiyle gittiğim için birinci derece oluyor. Ama dikkat edin, mesela kardeşime bir çizgiyle gidemiyorum, iki çizgiyle gidiyorum. İkinci derece yan soy kan ısımı oluyor. Yeğenime, kardeşimin kızına üç çizgiyle gidiyorum. En az üç doğumla gidebiliyorum. Doğum sayılarına göre oluştuğu için bu üçüncü derece yan soy kan ısımı olmuş oluyor. Kızım oğlum dediğimde birinci derece alt soy olmuş oluyor. Torunlarım ikinci derece alt soy olmuş oluyor. Çünkü önce benim bir çocuğum olacak. E, torunum olması için de onun da bir çocuğunun olması, yani en az iki doğum gerçekleşmesi gerekiyor. E, üst soyda da e, büyük baba, büyük annelerle arandaki ilişki iki hatla gidiyorsun. Çünkü ondan önce anne ya da baban olacak, sonra da onlardan senin olman lazım ki ikinci derece üst soy kan ısımı. Amca, hala, teyze, dayı dediğimizde burada e, ikinci derece üst soy kan ısımı, burada üçüncü derece yan soy kan ısımı şeklinde karşımıza çıkan bir veri oluyor. Ama kuzen dediğimizde bir doğumun daha gerçekleşmesi lazım. O da dördüncü derece yan soy kan hısımı oluyor diyebilirim. Zaten burada e, incelediğimiz veriler tek tek de e, yazıyor durumda. Ama ben istiyorum ki bununla ilgili bir fikir yürütün arkadaşlar. Fikir yürütürsek de böyle bir harita üzerinden bir bilgi sahibi olmamız söz konusu olabilir. Burada sınavda size hısımlığın türü ve derecesi üzerinden bir soru sorabilir, sormuştur ve unutmayın, yarım kan ve tam kan anne ya da babadan biri, sadece birinin ortak olması durumunda da bu yarım kan oluyor ama normal bir soru sorduğunda tam kan bir hısımlık sormuş oluyor. Ha, bir tane notumuz var bak kayın hısımlığı ile ilgili. Yukarıda yazılan hısımlık türü ve dereceleri eşim için aynı tür ve derece kayın hısımıdır. Yani eşler birbirinin hısımı değildir. Bunu unutmayın. Bu yüzden ben biriyle evlendiğimde araya hat çekilmez. Ben genelde araya kalp çizerim. İşte eşim Duygu'yla benim aramdaki hısımlığın e, söz konusu olmadığını söylüyorum. Eşler birbirinin hısımı değildir. Not bize ne demek istiyor? Duygu benimle evlendiğinde benim bütün bahsettiğim kan hısımlarıyla aynı tür ve dereceden kayın hısımı haline geliyor. Sadece alt kısma çizgi çekebiliriz eğer ortak bir çocuk varsa. Üst ve yan için aynı tür ve dereceden Duygu'nun kayın hısımlarıdır. İşte zaten kayınvalide, kayınpeder, efendim kayınço vesaire gibi e, şeyin çıkması çok da kanun koyucu bizim günlük söylemlerimizin uzağına düşmemiş. Bunu bu şekilde değerlendirmek mümkün. Ha, son olarak arkadaşlar şunları izah edebilirim. Dediğim gibi hani bu hısımlık dediğimiz mesele bazı artılar ve eksiler getiriyor ya da bazı önemli noktalar karşımıza çıkarıyor. Bunlar nedir noktasına bakarsak onları da şöyle izah etmem mümkün kısaca size. Hısımlık ile ilgili bazı önemli e, bilgilere bakarsak bu noktada. Nedir bunlar? Bir kere miras sistemi kan bağına göre düzenlenmiştir. Yani mirasın dağılımında kan bağı önemli bir rol oynar. İstisnaları muhakkak vardır. Eşinin mirasçısı, mirasçının olması gibi ama e, mirasın dağılımı biraz önceki haritada uzak, yakından uzağa şeklinde dağılır. Üçüncü dereceye kadarki kan hısımları evlenme yasağı vardır. Yani üçüncü derece ne demek? Kuzene gidene kadarki durumda e, evlenme yasağı vardır diyebiliriz. Kişi üçüncü dereceye kadarki kan hısımlarıyla evlenemez, üçüncü derece dahil. Kişi alt ve üst soyuyla evlenemez. Zaten bu e, haliyle e, üçüncü derece meselesi. Yani bunu özel olarak belirtmesi bu üçüncü dereceyi aşsa bile evlenemez diyor. Tabii çok imkanlı değil ama bunu özellikle belirtiyor yasa. Eşler birbirinin hısımı değildir. Bunu belirttik zaten. Boşandıktan sonra bile kayın hısımlığı devam eder. Çünkü arkadaşlar eski eşinin alt ve üst soyuyla evlenme yasağı vardır. Bu da kayın hısımlığının boşandıktan sonra da devam ettiğini gösterir. Çünkü e, boşandıktan sonra eski eşinin alt ve üst soyuyla evlenemezsin diyor. Ama yan soyda böyle bir yasak yok dikkat ederseniz. Kişi üçüncü dereceye kadarki kan hısımlarında şahitlik yapmak zorunda değildir. Bak o zaman üçüncü derece iki noktada önemli. Ee, birincisi şurası. Üçüncü dereceye kadarki kan hısımlarında evlenemiyorsun ve üçüncü dereceye kadarki kan hısımlarında şahitlikten kaçınabiliyorsun. Bunun dışında şahitlik zorunlu. Çünkü Anayasa madde otuz sekiz bize diyor ki kişi kendisini ve kanunda gösterilen yakınlarını suçlayıcı beyanda bulunmaya ve bu yolda delil göstermeye zorlanamaz diyor. Bu da kendisi ve üçüncü dereceye kadarki kan hısımları. Onun dışında şahitlik zorunlu bir müessesedir diyebilirim. E, hısımlıkla ilgili sorulma olasılığı olan konular bunlar. Yani kısa kısa hısımlıkla ilgili vereceğim bilgiler bunlardır arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.